Bazı takımlar vardır, yenilmemezlik serileri vardır ve 9-10 maç, en fazla 15-16 maç sürer. Ama biraz sonraki takımlar sezon sonuna kadar yenilmemişler ve üstüne şampiyon olmuşlardır. Listede bir tane Türk takımı var. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atmayı unutmayalım. Şimdi videomuza geçelim. Listemizin 7. sırasında Real Madrid bulunuyor. Yıl 1931-1932. Real Madrid, Barcelona ve Atletico Madrid gibi bir zor rakibi varken 18 maçta 28 puanla şampiyon olmuştur. Diyebilirsiniz bu takım 18 maç oynamış, neden bu kadar az puanı var? Ama 8'de beraberliği bulunuyor. Bu takım resmen yemin etmiş yenilmemeye. Ama sonuçta hem şampiyon olmuşlar hem de 1931-32 sezonunu nağmalup bitirmişler. Bana soracak olursanız bu listedeki en başarısız takım bana göre Real Madrid. En yakın rakip Atletico Madrid sadece 3 puan fark atabilmiştir ve neredeyse biraz da şansına şampiyon olmuş. Listemizin 6. sırasında Benfica bulunuyor. Yıl 1972-73 senesi. Benfica sezonun ilk yarısı 15 maçta 15 galibiyetle geride bırakan Benfica ikinci sıradaki Belenenses şimdiden 8 puanlık bir üstünlük sağladı. Ocak ayında Beria Maria zorlu bir galibiyette takip etti. Ancak Benfica rahatsız edilmeden kaldı ve 23 ardışık galibiyette 11 Mart'ta 20. Lig şampiyonluğunu kazandılar. Yani Benfica takdire şayan bir şampiyonluk kazandılar ve 1972-73 sezonunu nağmalup bitirdiler. Listemizin 5. sırasında tek Türk takımı olan Beşiktaş bulunuyor. Yıl 1991-92. Beşiktaş 30 maçta 23 galibiyet ve 7 beraberlikle ligi 76 puanla şampiyon tamamlamıştı. En yakın rakibi Fenerbahçe 6 puan fark atmıştı. Beşiktaş o sezon tarihleri hiç çıkmayacak bir hatıra imza bırakmıştı. Beşiktaş'ın Sergen'i ile Kartal'ı yüksekleri taşıdılar ve sezonu nağmalup tamamladılar ve Galatasaray ise 16 puan fark atmıştı. Listemizin 4. sırasında Milan bulunuyor. Yine tarih Beşiktaş'ın nağmalup olmadığı bir senede Milan'a nağmalup olmamıştır. Milan 34 maçta 22 galibiyet ve 12 beraberlik almıştır. Evet, bir yemin için takımda Milan olmuştur. 12 beraberliği vardır ama bir mağlubiyeti yoktur. Sizce bu şans değildir de nedir? Milan 56 puanla lider olmuş, en yakın rakibi Juventus'a 8 puan fark atmıştır. Gerçekten de 1900'lü yıllarda futbol bir değişikmiş ve Milan bu rekoru biraz şans ve tabii ki de çoğunluğuyla da başarısı ile 1991-92 sezonu nağmalup şampiyon tamamlamıştır. Listemizin 3. sırasında Porto bulunuyor. Porto bana göre bu şampiyonluğu tam hakkıyla kazanmış ve 30 maçta 27 galibiyet ve 3 beraberlikte 84 puan toplamıştı. En yakın rakibi ve Portekiz Ligi'nin en güçlü takımlarından Benfica'ya 21 puan fark atmıştır. Gerçekten de şiir gibi bir sezonu hem şampiyonluk hem de nağmalup ile tamamlamıştı.
Ama Porto durur mu? Durmaz. Bir sene sonra yani 2012-2013 sezonunda nağmalup tamamlayıp bir de şampiyon olmuştur. Ama bu sefer öyle kolay bir şampiyonluk değil. Zor bir şampiyonluk. 30 maçta 24 galibiyet ve 6 beraberlikte 78 puan bulunurken Benfica ise 77 puanla ikinci olmuştur. Ve Benfica 30 maçta 24 galibiyet ama 5 beraberlik bir de mağlubiyetle şampiyonluğu kaçırmış. Resmen bütün şansını Porto burada kullanmıştır. Listemizin son ismi bana göre bu şampiyonluğu en çok hak eden takım Celtic bulunuyor. Celtic 38 maçta 34 galibiyet ve 4 beraberlikte tam tamına 106 puanla lider tamamlamıştır. En yakın rakibi Aberdeen'e ise tam 30 puan fark atmıştır. Gerçekten de Celtic tam hakkıyla hak etmiş bu şampiyonluğu. Bu takım o sezonki maçlarını gerçekten izlemek isterdim. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videoma like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bana destekte bulunursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hoşça kalın.